Minik Keçi Pamuk ve Yeni Arkadaşı Kömür. Pamuk, beyaz tüylü minik bir yavru keçiydi. Arkadaşlarıyla oyun oynamayı ve bahçelerde, kırlarda koşmayı çok severdi. En sevdiği oyun alanı olan yeşil tarlada, yemyeşil çimenler, rengarenk çiçekler ve pırıl pırıl nehirler vardı. Pamuk, burada hoplayıp zıplamaktan çok keyif alırdı. Bir gün yine yeşil tarlada oynarken uzakta siyah tüylü bir yavru keçi gördü. Hemen bu yeni keçinin yanına gitti. Siyah yavru keçinin adı Kömür'dü. Pamuk ve Kömür önce birbirlerine şaşkınlıkla baktılar. Pamuk beyaz, Kömürse siyahtı. Farklı olduklarını düşündüler. Ancak birlikte oynamaya başlayınca çok eğlendiler. Renkleri farklı olsa da ne kadar çok ortak yanları vardı. İkisi de hoplamayı severdi. İkisi de koşmayı severdi. İkisi de nehirden su içmeyi severdi. Pamuk, Kömür ile arkadaşlık kurdukça onu çok sevdi. Pamuk ve Kömür tarlada her gün birlikte oynadılar. Çok iyi dost oldular. Onların arkadaşlığına tarladaki diğer hayvanlar da katıldı. Şirin tavşan Pompon geldi. Güzel kuş Maviş geldi. Hatta zıp zıp çekirge de geldi. Hep beraber oynadılar. Çok mutlu oldular. Sonra yoruldular ve en sevdikleri ninniyi söylediler.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. E, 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 e. Pş, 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 pş. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. E, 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 e. Pş, pş, Dandini dandini danadan, bir ay doğmuş anadan, kaçınmamış yaradan, Mevla korusun nazardan. E, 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 e.